tvbolu.com.
Yani Bolu iniyordum, direktmen geldi arkadan, yani ben de anlamadım nasıl olduğunu. Direkt geldi arkadan çok süratli bir şekilde vurdu zaten bize ya. Yani bir şey yapamadım ki. Allah, vurmanın şiddeti bayağı yüksekti. Tabii arkadan vurunca ben anca o şekilde fark ettim. Yani Allah'a şükür iyi, kendisinde bir sıkıntı yok yani de. Yani şuuru falan yerindeydi, açıktı. Hani konuşuyordu. Sıkıntısı yoktu yani.
Komşusunuz galiba, aynı köylü müsünüz?
Evet.
Aynı köy mü? Komşu köy mü?
Hani komşu köy yani, hemen hemen yakın yani birbirine.
Beraber mi gidiyordunuz önlü arkalı?
Yo, ben bilmiyorum yani, ben sadece geliyordum. Haberim bile ne yok yani onun geldiğinden ya.
Sonradan fark ettin değil mi?
Efendim?
Sonradan fark ettin sen.
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
tvbolu.com.